Sayın İmamoğlu 1. ayın 27'si 2023 tarihinde Bursa'ya mitinge çıkmış anladığımız kadarıyla. Zaten kendisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi hariç her yerde geziyor maşallah. Ya tatilde ya mitingde. Söylediği şey çok hoşuma gitti. Bizim iktidarlığımızda Bursaspor iyi yerlere gelecek dedi. Bir an dejavu oldum. Aynı cümleleri Malatya için de konuşmuştu. Daha öncesinde spor yöneticiliği yaptığını, futbol oynadığını, Malatyaspor'a dokunuşumdan sonra Malatya çok iyi yerlere geleceğini söyledi.
Söylemeyeyim nasıl uğurlu geldiğimi, Malatya'ya da uğurlu geldim. Ve göreceksiniz bu dokunuştan sonra Malatyaspor çok daha başarılı olacak.
Ama ne takdir edersiniz ki Malatyaspor bu konuşmanın üstüne o sezonun bitmesine 6 hafta kala kümeye düştü. Allah Bursaspor'un yardımcısı olsun öncelikle. Ama altta videonun altında yapılan yorumlardan bir tanesi çok hoşuma gitti. İsim vererek bahsedeceğim. Kuşadası isimli kullanıcı şöyle demiş. CHP iktidarında söz elektrikli heykel, elektrikli yapay zekalı heykel, elektronik harp sistemli heykel, uzaya heykel, balistik başlıklı heykel seri üretimine geçirecektir inşallah demiş. Çok güzel <laughs> söylemiş. CHP yapsa yapsa anca bizim yapacaklarımızın heykelini yapabilir. Heykelini.